Çınar Ata ne yaptın sen buralara oğlum? Buraların hali ne Çınar Ata? Ne yaptın? Her yer irmik olmuş. Ay arı bile irmik olmuş Çınar Ata. Özür dileriz arı. Çınar Ata sanırım biraz oyun oynamış burada, bakar mısın? Evet gördüm. İrmiklere dökmüş Çınar Ata.
Çınar Ata, sen ortalığı mı karıştırdın?
Çınar Ata. Ayı konuştu oğlum, gel.
Çarşı karıştı mı Çınar Ata?
Arkadaşlar Çınar Ata benim mutfak kepçemi bile almış. Buradan böyle şey alıyor. İrmik. Kinetik kumla oynamasını istemedim Çınar Ata'nın. Hatta aralarında biraz kinetik kum parçaları var. Ben pek sağlıklı bulmadım arkadaşlar. O yüzden irmik verdim. Çınar Ata irmiği buradan döküyor. Buradan iniyor. Ağırlaştıkça da böyle değirmenler dönüyor. Çınar Ata sana bir şey söyleyeyim mi?
Sana
Saçında da irmik var oğlum. Saçın bile irmik olmuş anneciğim.
yumuyor çocuğumu?
Evet, saçını göremezsin. Gidip aynada bakabilirsin. Ben o arada arkadaşlara bunu anlatayım mı? Bu da Çınar Ata'nın kamyonunun küreği. Böyle alıyor arkadaşlar. Buradan döküyor. Bazen bu kamyonuna dolduruyor. Gel hadi kamyonla oyun yapalım Çınar Ata. Hatta bu kamyonu eleyelim mi siz de arkadaşlar?
Çocuğuma. Çocuğuma. Bak gördüm anladım.
Aynada baktın mı saçına? Böyle döküyoruz. Buraya böyle eliyoruz. Kalanları da buraya. Vuu, kamyon nereye gitsin oğlum?
Buraya, buraya.
Vuu. Oraya mı gitsin? Orada nelerim var?
Malzemelerim.
Malzemelerini bize anlatır mısın Çınar Ata arkadaşlara?
Anlatayım. Aradan böyle kum dikuyum.
Evet.
Yine de kumun mavi çıkarmış mı?
Mavisi kalmamış anneciğim kinetik kumun.
Çayı çıkarmış mı?
Sarısını biz irmikten yapacağız sana evde, tamam mı?
Tamam.
Bu arada arkadaşlara da kinetik kum tarifi verelim mi?
Hı?
Bir dahaki videoda inşallah arkadaşlar size evde kinetik kum tarifi vereceğiz. Hem daha sağlıklı hem böyle küçük kardeşleriniz varsa falan ağzına attıklarında sorun olmaz.
Ayağı da geçti bu ayağı da.
Burayı da mı göstereyim? Bakın arkadaşlar burada da tıpası var. Çınar Ata burayı buradan da göster anneciğim dedi. Buradan da göstereyim.
Yok.
Gösterdim Çınar Ata.
Ayağı geçti. Ayağı.
Tamam. Bir kere daha yapalım. Gel hadi. Değirmeni un atalım.
Bana geldi Çınar Ata. Yüzüme geldi. Ay, ne yaptın sen anneye? <laughs> Ne yaptın sen? <gasps> Ya ne yapıyorsun sen? Ama hep bana geliyor. <laughs> Ay, bana geldi. Biz şuraya kamyonu, şöyle kamyonu koyalım. Oradan akan kamyona. <gasps> Çınar Ata ama bana geliyor. Bu yerlerin nasıl bu hale geldiği belli oldu Çınar Ata.
Ayağa geçti.
Burayı gösterdim arkadaşlara. Bakın arkadaşlar, hep yerlere dökmüş.
Ayağa geçti.
Ben de irmik oldum. Çınar Ata beni de irmik yaptı.
Bu ayağa da geçti ya.
Nereyi de göstereyim? Buraya da mı göstereyim? Bakın buraları da hep irmik yapmış. Bir sürü oyuncak koymuş buralara Çınar Ata. Çınar Ata kamyonumuz dolmuş. Bakalım burada başka var mı?
Başka yok.
Kalmamış. Hadi Kamyondakini de dökelim buraya. Böyle alalım.
Yuttu. Yutamadı.
Yuttu mu? Nasıl yuttu? Hüp diye mi yuttu?
O yutamadı ama. Varmış. Biraz da varmış.
Çınar Ata sen daha kahvaltı bile yapmadın oğlum. Ops. Hadi gidelim kahvaltı yapalım mı?
Yapmalım.
Bence yapalım arkadaşlar. Oyun oynamaktan kahvaltı yapmaya vakit bulamıyor. Ben hemen ona gidip şimdi kahvaltı hazırlayayım. Bana geldi Çınar Ata. Sizler de kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.